Duruyor ama biraz işte sayılır. Rengini birazcık açık yapayım da. Şöyle yapalım. Hmm. Şöyle yazalım. Dur. Dur, annem olmak isteyen. Arkadaşlar bu arada ben birkaç kişiden gördüm ama yani isimleri falan unuttuğum için böyle yapıyorum. Bakalım birkaç evlere falan gidelim ya. Bir dakika. Şuralara falan gidelim, gezelim. <clears throat> Bir dakika. Şuraya falan gidelim. Bir dakika. Şöyle gidelim iyice. Ecrin diye biri var. Ee, bir onu soralım. Belki şey olabilir. Büyüyebilir. Anne olabilir. Soralım. Aa, oyundan çıktı. Şunu yapsak. Bir dakika. Dur, annem olur musun diyeceğim. Burayı. Tamam. Oldu mu? Tamam oldu. Evet bakalım. İnşallah evden atmaz. Beşiktaşlı falan herhalde. <clears throat> Böyle olduğu için. Bakıyorum. Hani şu kız varmış. Bakayım ona da. Belki evdedir bu kız. Perdeleri de kapatmış. Güzel olabilir bence. Şunlar falan gibi. Aha biri geldi. Geldi geldi geldi. Ay evden kovmasın. Dur evden şey onun evin değil de neyse. Bir bakayım. Annem olur musun dedim. Ay bakayım ne diyecek. Bir bakayım da. Neler var. Git diyor bana. <laughs> Bana hem git diyor, taktığı maskeye bak. Taktığı maskeye bak şunun. Komiğime gitti ya. Tövbe estağfurullah. Bana git diyor. Bakalım bakalım. Başka birine yine bakacağım. Bana git diyor bir de. Tövbe estağfurullah. Ne var burada? Bakayım şu olmak isteyecek mi? Annem olur musun? Aa Şeyda diye biri var. Ona diyeyim annem olur musun diyeceğim. Aa hiç kimse annem olmak istemiyor. Dur ağlayayım, ağlama efekti yapayım. <laughs> Üstümüz birazcık değiştirelim. Üstümüz biraz kötü ya. Baby face yazınca çıkıyor. Evet. <clears throat> Tamam. Ay. <clears throat> Tamam.
Şimdi gidip tövbe estağfurullah. Adam sokakta <laughs> cıplak geziyor. <laughs> Kadınlar var sokakta cıplak geziyor adam. Şöyle şunu alayım. Ay çok tatlı oluyor ya. Böyle güzel ama. Emzik birazcık büyük, küçük geliyor yani bana. Büyük diyorum ya. Bakayım başka. Ay güzel buldum. Şuna bak çok tatlı. Tamam. Yeniden deneyelim. Ben bu arada videoyu hızlandıracağım. Yeniden şu kıza gideceğim. Bakalım yine ne yapacak? Git diyecek mi? Önceki halim biraz kötüydü ya. Biraz değil kötüydü. Net bence. Tamam yeniden geldim. Hadi bakalım. Heh. Hı. E basıyorum basıyorum gelmiyor bu kız. Lan açsana kapıyı. iki üç gündür ben sokaktayım. Sokaksız çocuk oldum ben. Fakirim ama bu şeyleri nereden buluyorum acaba? Üstümdekine bak ya, eskimiş biraz. Hiç pek gözükmüyor. Hadi be garı, nerede kaldın sen de? Üf, ben böyle uğraşamam, gidiyorum başka bir şey yok. Biri geldi. Dur evin önüne gideyim bir. Biri geldi. Umay Yağız abim. Neyse bir sorayım ya, annem olur. Gitti. Tövbe estağfurullah. Of hiç anne bulamadım. Sokakta kaldık bugün de. Fakir kıyafeti giyeceğim. Ya hadi daha beni biriniz annem olsun bari. Hiç kimse mi? Hiç kimse beni istemiyor. Hiç kimse beni istemiyor. Banlayacak kızı. Bir, iki, üç. Banlamadı. Annem ya da ablam olur musun desem ne yapacak acaba? Ya bak beni banlayacak he. Beni banlayacak bence. Ya annem ol kız. Annem. Oh my god. Kızı banladı. Umay kardeşim. Yağız. Umay kardeşim. Öğrenci. Umay. Yağız abim. Bu da öğrenci falandır yine. Yani onda niye öğrenci şey yok ki? Lan gare beni evine al. Ablam ol bari. Tövbe estağfurullah. Aa, aa bagaj açık. Gir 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 gir. Annem ol abla.
Lütfen annem ol. Annem olur musun? Annem olmayacaksan ablam ol. Hey, bu kadar açık mı giyindi kız ba? Lan abisine yapışıyor. Lan lan lan. Evet. Heh. Evin dışına gittim. <laughs> Annem olur musun? Hadi daha. Bugün de hiç anne bulamadık. Sokakta kaldık. Neyse. Part ikinin gelmesini istiyorsanız yorumlara rez yazın. Bu videodan <laughs> arkada yaşanan olaya bakın. Bir dakika. Dur. Dur bir şey diyeceğim. YouTube'dasın. <laughs> YouTube'dasın. Ya kız beni hiç takmadan gidiyor baksana. Hay Allah'ım. Neyse. Ee, birazdan da yani şey yapacağım. Evet. <clears throat> Ayağı neden yok biliyor musun arkadaşlar? Biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle hayalet bacağı seçmiştim, o yüzden olmadığı için. Neyse fazla uzatmadan geçeyim ben konuya direkt. Ee, bu video videomdan sonra re renk şeyi seçeceğim. Renk. Ee, farklı bir tane kafamdan renk uyduracağım. O rengi seçeceğim. Sonra da öyle yapacağım işte. Anlarsınız siz. Abone olun. Yazılmadı ama. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Videoyu kapatmadan önce size bir dans. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.